Evet millet, selamlar. Bu serinin ikinci videosudur ve ikinci videoyu ne zaman çekiyorum diye soracak olursanız birinci videoyu attım bildiğiniz gibi. Yorumları kapalıydı. Bu videonun da yorumları kapalı olacak. Çünkü yorum yapacak bir durum yok. Ben Instagram'dan bana ulaşan herkese cevap veriyorum. Kendi moralimi bozmamak için böyle devam edeceğim. Daha iyi oluyor. Çok güzel, böyle neşem yerinde oluyor. Umarım siz de seriyi beğenirsiniz. Bu ilk videoyu çektikten tam olarak 24 saat sonraki andayız. Bunu daha böyle akşam da bir video alacağım. Onun yarın da bir video alacağım falan. Böyle 2-3 günü birleştirip atacağım. Şu an ben ilk videoyu attım. Dün attım 24 saat önce. Aynı saatte de diğer videoyu başlattım. Bu 24 saat içerisinde neler yaptık? Bu 24 saat içerisinde 2 kere JR kazandık arkadaşlar. 6M gibi nakitim var. O JR'nin şeylerini buya attım. Black Gem'lerini falan filan. Ne oldu lan? He, savaş varmış. Ondan sonra mitril kastık. Göstereceğim şimdi bankada zaten ne kadarlık mitril kastık. Hemen onu da göstereceğim size. Bir tane dragon göğüslük, bir tane pantolon mitril, iki tane kafalık mitril, üç tane dragon pantolon, bir tane dragon kolluk, bir tane dragon kafalık. Bu itemlerin ortalama sell fiyatı arkadaşlar 300 M. Biz bunları 7 kişi kastık. 300 M'yi 7'ye bölersek hesap makinesi 300 bölü 7. Çok fazla durmadık slotta bugün. Ortalama hani sell fiyatından satarsak 42-43 M gibi bir fiyatı var. Slotta toplasan 5 saat falan durmuşuzdur. Ama 5 saat nasıl bir 5 saat? PK'ydı, oraya gitti, buraya gitti, şuraya gitti. JR'ye girdi çünkü gece uyandık. Bir 2 saattir falan da ben görev yapıyorum. Çarı Rep 2'ye kasacağım. 2 kere JR kazandık. Söylediğim gibi bir tane Draki Superior Box aldım. Güzel. Çıkan VB'leri bastım. Hepsi yandı. Bir tanesi bile geçmedi. Dün bir buz çıkardım. O busla bir şey 8'e salladım. Çitin yediği. Bu bus da Black Gem'den çıktı. Yanlış hatırlamıyorsam. Hatta bu busla da şöyle bir şey yapalım size. Ne yapabiliriz? Çitin kolluk mu? Hangisi 8 olur? Iron Crossbow mu? Çitin kolluk daha güzel para ediyor diyeceğim de ikisini de 8'e şey yapalım. Size bu arada bir bilgi daha vereceğim. Nazım'la ilk Altar'a başladığımızda bakın Draki Pendant'ı görüyorsunuz. 2 tane 3 tane falan Nazım Draki Pendant almıştı. Değerlenir diye. Değerlenmedi. <laughs> Çarında kalmış. Dedi ki Mustafa al bu ikisini sat, ne yapıyorsan yap dedi. Dün bir arkadaşla hararetli bir ticarete girdik. Ortalama 200 M, 220 M gibi bir civarı fiyatı var Draki Pendant'ın. 2 tane vardı bende. Kolluk Dragon ile takas ettim ben bunu. Ya bu para bana havadan geldi arkadaşlar. Ben bu parayı geri Nazım'a vereceğim ama. Çünkü Nazım'ın parasıydı. Geri kasınca vereceğim. Havadan geldi olarak değil de şimdilik hani erkenden böyle bir paramız oldu diyelim.
Diğer Draki Pendant'la ne yapmayı düşünüyorum? Göğüslük artı 6 almayı düşünüyorum. Onun parasını kastıkça ağzıma veririm artık. Hani neyle veririm bilmiyorum. Şu anlık her şey güzel gidiyor. Bugün 40M artı bir de JR kazandım. 2 tane de gem oradan geldi. 65M. Daha sabah uyandım. 65M, Draki, Mraki 80M'yi bulduk bile arkadaşlar. Yani ne oldu belli değil. 80M'ye yaklaştık neredeyse baktığınızda. Bu saatten sonra savaş var. Çıkarım gibi akşam gibi PK'ya falan çıkarım işte. PK atarım, bir şeyler yaparım. Bu arada set bonusu güzel bunun. 6 STR veriyor. Ondan sonra akşam gece farma mı çökerim, yarına mı bırakırım bilmiyorum. Böyle güzel bir parayı bulduk. Bundan sonra bir ufak bir upgrade yapacağım arkadaşlar. Iron Crossbow 7 ile Chitin 7'm var. Bunun birini 8'e basarım ben diyorum. Iron Crossbow yandı, sıkıntı yok ama Chitin geçecek gibi. Chitin içime doğdu, geçecek. Hem videoda böyle bir renklensin ortam. 20 M'yi çöpe atıyor muyuz? Evet atıyoruz. Ama bugün iyi kastık. Güzeldi. Eğlendim de. PK da güzeldi. Drop kötüydü bu arada cidden. Kötü drop attı. Çok fazla dönmedik. Nerede geçersin acaba? 1, 3, 5, 7. 8'e 8'de geçer birader değil mi? Bak şimdi baktığında 8'e Anvil'i sarılaştırıyoruz. Sarardı. Üzülüyorum. Kanka Bora'dan var mı drop bugün size? 9 parça. Öyle yazmışlar. Arven Lina. Vallahi. Top. Videodayım. Bora'dan drop var mı diye. Bugün böyleydi arkadaşlar. Söylediğim gibi Draki Pendant'ı satıp şey alacağız. Şunu da kırdıralım. Bu böyle video şey olsun istiyorum aslında. Biraz daha böyle ben takılıyormuşum gün içinde bir şeyler yapıyormuşum gibi. Editle falan uğraşmayacağım kesinlikle. Uğraşmak istemediğimden ziyade değil. Güzel. Güzel. O reisim. Adam iyi kurtarmış. Bora bugün akmış diye bak. Bir tane top bir tane bot almış, öyle kurtarmış onlardan. Neredeyse 200 M bir tane top bir tane bot. Biz de 9 drop'tan 300 M'lik bir drop aldık neredeyse. Shell'i kırdıracağım. Shell'i kırdırmam lazım. Silver gemleri kırdırmayacağız tabii ki de arkadaşlar. Yunus'a olan 10M borcumu da ödedim bu arada. Yunus'a 10M borcum vardı. Böyle günler geçiyor. İtemleri yavaş yavaş diziyoruz. Elimizde <laughs> 9 Avedon var. Biraz saçma 9 Avedon olması. Arkadaştan aldık. Full pusumuz var. Yarın bitiyor. Hep basıp tekrardan alacağım. Chat görevi yaptım CZ. Onlar buradan geldi. %85,5 oldum. Bugün Reb'i basarım muhtemelen ya da yarın. Göğüslüğü aldıktan sonra neye kasarım? VDN 2'ye kasarım. Düşündüğüm gibi. Ya da Fover'in 2'ye kasarım. Ayaklar şimdilik kasmam. Ayaklık çok pahalı. Akşam ya da yarın sabah tekrardan bir video başlatırım. Bu videonun devamı olur. Hemen bu kesildikten sonra oraya geçeriz zaten. Umarım beğenirsiniz. Şu 2 gün 3 gün içerisinde yaptığımız var mı? Şu anlık bugün 85 M ile kapattım dedim. PK MK atarım. Zaten 202 KNP oldu çarda. Daha bir şey yapmadık. Daha PK çıkmadık. 202 KNP var çarda yani. Hani atıyoruz PK gene sarıyor. Bir şeyler oluyor. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşmek üzere.
Evet. Video başladı. <laughs> Beyler bayanlar, bugün ne yaptık? Sabahın 11'i, gece kaçta kalktık hatırlamıyorum. Gece kaçta kalktık ya? 7'de JR'ye aynen JR'ye kalktık. Ben bir yayın açtım, bir şeyler yaptım. Dün çarı ben uyumadan çarı %100 yaptım. Bütün görevlerim duruyordu arkadaşlar. Bütün görevlerim duruyordu. %100'e kadar kastık. Bugün de kasmaya devam edeceğim. %50'ye kadar bir hafta sonra rebucu basarım. Farmda olduğumuz için, bir şeyler yaptığımız için X bir şekilde kasılıyor. PK döndü bugün. Çok güzeldi PK. Sabah yayında 250-300 kişi vardı. Sağ olsunlar geldiler. Şimdi rap basacağız arkadaşlar. Bu para nereden geldi? Draki pendantımız duruyor. Bu paranın nereden geldiğini ben size söylüyorum. Bu dünkü paydan ben para aldım. Dünkü paydan para aldım arkadaşlar. Onu bir kenara atıyoruz. Dünkü paydan benim param vardı. Ortalama kaç mıydı? 32 artı göğüslük 18. 50 mi? Oradan şimdi kafamda bir hesap çıkartıyorum. Çünkü ben siteden GB aldım. Kaç M aldım? 50 M çektim siteden aynen. Siteden tam 50 M çektim arkadaşlar. 112'den 50'yi çıkartırsanız zaten. Bunu da niye çektiğimi söylerseniz, yani sorarsanız yoktu arkadaşlar. Sitede de bakiyem vardı, çektim. Hani illa her şeyi farmla yapacağız diye bir şey yok. %100 bekliyor. Çar sitede bakiye vardı, çektim. Üstüne koydum. Melih'ten de 29 M borç aldım arkadaşlar. Burada da potum var. 29 M borcum var arkadaşıma. Bugün farmdan çıkınca 40 M'yi bulursak Melih'e 29 M borcumu öderim. Kimseye borcum borcum kalmaz. Bir de Nazım'a 2 tane direkt pendant borcum var. Borca harca giriyoruz. Evet, takılıyoruz bir şeyler. Şimdi şu rap'imizi basalım. Rap nasıl basılıyormuş arkadaşlar? Birinciye basıyoruz önce. Ben çok rap bastım bu arada ama artık hatırlamıyorum. Yani gerçekten. Yani cidden hatırlamıyorum. Çok rap bastım da hep böyle her şeye basıyordum. Demek ki üçüncüye basmıyormuşuz. Dördüncüye basıyormuşuz. Rap'imizi basacağız canımıza. Üstümüze bir şey gelmesi lazım. Üstümüzden 100 M eksilmesi lazım. Bir daha birinciye basıyoruz. Aynen görev geldi. Confirm diyoruz. Bir daha birinciye basıyoruz. Sürekli iki kere birinciye bastık. Şimdi ikinciye basalım bakalım. İkinciye basıyoruz. Şu an ne oluyor bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. IC diyor, bir şeyler diyor. Niye biz şu an rap basamıyoruz karaktere? Görevler book'ta mı kalmış? Sertifika prof diyor. Tamam. Doğru. Almışız. Birinciye bastık. Hepsine sıra sıra bastık. Heh. İkinciye bastık. 100 M'miz gitti. Şimdi üçüncüye basacağız. 10.000 NP gitti. Aynen. 10.000 Nation Point gitti. Muhtemelen. İkinciye bir daha basayım. Bir şey olmuyor. Birinciye tekrardan basalım. Bana lütfen neden rap basmayı bile bilmiyorsun demeyin. Çünkü bu iş öyle olmuyor arkadaşlar yani. Ayda yılda bir basıyorum yani. Heh, şimdi 10.000 şey bitti. İkişer kere falan basıyorsunuz. Bir de ben ırk bastım ya, görevlerim falan sıfırlanıyor sürekli. 2-3 dakika NP basmam, şey basmam, rap basmam sürdü. Şimdi rap'imizi basıyoruz. Oyunumuzdan çıkacağız. Ben farmdan sonra ne kadar kastığımızı, ne kastığımızı göstereceğim. Bir arkadaşım oyun içerisinde 7 MD verdi. Ondan da haberiniz olsun, öyle bir para geldi. Sadece şu an siteden 50 M çektik dünle birlikte. Dün yani ben bugün 50 M çektim siteden. 30 M'de Melih'ten, 29 M'de borç aldım.
Bu kadar yani, böyle devam ediyor. Fazladan bir işte cebime 80M girdi gibi ama bugün farmdan sonra onlara ödeyeceğim. Bir de siteye geri satacağım 50M'yi. 400 cash alacağım çara. Yani SC'ler bitiyor. Undi SC'ydi işte, 2000 SC miydi? Onlardan alacağız. Rep'imizi basalım. Farmdan sonra video devam edecek. Disconnect. Güzel. Evet, selamlar millet. Az önce rep bastık bildiğiniz gibi. Birkaç saat önce yaşandı bu rep basma olayları. Farmdaydık. PK attık. Güzel oldu. NP kastık. Bir şeyler yaptık. Ben rep bastığım için quest görevi geldi. Quest görevinden quest kalkan aldım. Ondan sonra normal quest'i de yaptım. Buradan da bir kalkan alacağım. Artı 6'ya basacağım. Ondan sonra quest MS almaya devam edeceğim. Kalkanım artı 6 olduktan sonra ne kastık, ne kadar kastık arkadaşlar? Ben Melih'e olan borcumu ödedim. Ondan sonra bir upgrade yaptım falandı filandı. İşte bu kalkanı bastık. Artı 3'e bastım. Videoda basmadım. Çünkü artı 3'e bastım hani. 2 tane buz falan verdim. 5-10 M. Yayın açtık bu ara süreçte. Bu ben rep basmadan önce yayın açmıştık. Söylediğim gibi 2 tane silver gem almıştık. Yayında kırdık, bir şey çıkmadı. Keşke videoda kırsaydım ama yayında kırdık. Bugünün silver gemleri yalan oldu yani arkadaşlar. Bugün ne kadar para kastık diye sorarsanız ortalama 30M para kastık. Hiç uğraşmadık. 2-3 saat böyle takıldık. PK'mızı attık. JR'mize girdik. Önce toplandık. Quest yaptık. Gene Bowl'da PK çevirdik. Öyle 30M civarı bir para kaldı. Ki bu 30M de şöyle söyleyeyim, buy fiyatından, hani buya attık itemleri direkt. Sell fiyatından işte bizim partta alanlar oluyor. Daha çok kar edebiliyorlar böyle bu şekilde. Bugün ne kasmışız onu da söyleyeyim tam olarak. Kastığımız itemleri ben size söyleyeceğim. Bir saniye abi. Bugün Dragon Don almışız. Mithril Kol, Dragon göğüslük almışız. Yok, onu dün almışız biz. Pardon, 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 pardon. Saati yanlış bakmışım. Bugün biz Mithril Kol, tamam mı? Mithril Kol, Mithril Pantolon, Dragon kafalık, Raptor, Maptor bir şeyler aldık da biz ne aldık lan başka? Burada yazmıyor. Ha, bunu pay dağıtımı atmamışlar. DC'ye atıyoruz normalde de atmamışlar. Ya ortalama arkadaşlar 30 M civarı bir para düştü işte. Neyse ne. Hani önemli değil. Şimdi bir gün 50 M alırsın, bir gün 80 M. Geçen gün 70 M aldık neredeyse hani. Değişiyor. Benim umurumda değil açıkçası. Ben arkadaşlarımla birlikte olmak için, bir de çara bir şeyler yapmak için yapıyorum. Takılıyorum. Bu videoyu bugün atacağım. Az sonra atacağım bu arada. Gün içerisinde çektiğim video. İkinci serinin videosu, ikinci videosu. Rep bastığımız için pustemlerini bir daha alacağız. Pustemlerinin 6 saati kaldı. Çarımıza rep bastık. Rep 2 oldu. Pırıl pırıl. Her şey çok güzel yolunda gidiyor. Şimdi şu adımdan sonra ne yapacağım? Şu adımdan sonra. Şu adımdan sonra kenarda bir 200 TL param var arkadaşlar. Bu 200 TL ile oyuna GB çekeceğim. Nazım'ın verdiği Draki Pendant'ı da satıp bir 30-40 M'de para kasıp üstüne, bugün Draki girmedim bu arada.
Bir göğüslük dragon almayı düşünüyorum. Yani demek oluyor ki bu dragonları tamamladık. Hani bu söylediğim gibi sadece farmla olacak bir şey değil. Gerçekten farmla char dizemezsin. Farm benim neyimi karşılıyor biliyor musunuz? Attığım SC PK'yı SC'yi karşılıyor. SC yok demeyin. Saçma sapan konuşmayın. SC basıyorum arkadaşlar. Hani oldu mu basıyorum. Olmadı mı basmıyorum. Buradan görebilirsin SC'leri zaten. Bitiyor SC'ler sürekli. Bu da 5 tane kalmış. Sürekli bitiyor yani. Onları karşılıyor. Bir de çok ufak böyle bütün çarın giderini karşılamasının yanı sıra böyle günde 30-40 M para kalıyor ya. Bu 30-40 M ne demek biliyor musunuz? JR'lerle birlikte 50 M'yi bulduğu için haftada ortalama 300 M civarı bir para kalıyor. 300 M para artıyor. Günde ben 3-4 saat farm yaparak haftada 300 M, 300-400 M belki kenara para ayırabiliyorum. Bunu ayırmam demek de şöyle oluyor. Şimdi ben zorlasam günde 2 GB de kasarım ama gerek yok hani böyle kendini bitirmeye, kendini harcamaya. Bu sana destek oluyor biraz da. Çünkü ben söylediğim gibi bu çarı tamamen farmla dizmeyeceğim dedim. Bu çara para da yatıracağım. Yatırdığım parayı size de söyleyeceğim. Ne yapacağım, ne kadar yatıracağım. Bu videonun sonunda ne kadar yatırdığımızı hepsini hesaplayacağım. Ne kadar farm yaptığımızı hepsini hesaplayacağım. Kimden ne aldığımızı hepsini hesaplayacağım. Bizim kimseye borcumuz kalmadı. Nazım'a bir 2 Draki Pendant borcum var. O da ödenir. Çok ufak bir borç. 3.5 GB'lik bir borç. 4 GB'lik bir borç. Birini bir, yani işte orta 2 Draki Pendant ortalama 400 M. O da ödenir. Ödenmeyecek bir şey değil. Farmla marmla ödenir. Böyle gidiyor, günler geçiyor. Sırada ne var arkadaşlar? Dragon göğüslükten sonra sırada Sos 1 var. Sos 1'e çalışacağız. Sos 1'e farmlayacağız. Sos 1'e farmlarken hayatsız gibi farmlayacağım. Yani bu 3 gün içerisinde Sos 1'i alacağız ama 3 gün içerisinde alamayabiliriz. Çünkü premiumumuz bitiyor. Oyunun verdiği premiumun 6 günü kalmış. Ortalama 7 gün sonra Sos 1'im de olmuş olacak. Ben premiumu da almış olacağım. 7 gün sonra rahatlamış olacağım. Göğüslük Dragon'um olacak. Onun haricinde ne olacak? Ayaklık için uğraşmayacağım. Ayaklığı görevden alıyorum. Artı 6'ya basacağım. Takılara başlıyoruz. Yani 7 gün sonra takılara başlıyoruz arkadaşlar. Çok hızlı bir çar dizme serüveni oldu. Gerçekten hani yani oyuna şu ana kadar bastığım para benim ortalama 300-400 lira ama işte bir 300 yani 700-800 liraya belki güzel bir çar, hani bu olayın sonunda bu çar 5000 liralık 6000 liralık bir çar olacak. Öyle anlatayım size. Ve bu 6000 liralık çarın ben 3000 lirasını farmdan yapmış olmayı hedefliyorum. Bu çar dizildi mi bu arada? Farma çıkmayacağım. Ben çünkü hiç sevmiyorum arkadaşlar. Yani yapan birisi de değildim. Bu çarı dizersek adam akıllı herkes dizecek zaten çarını. Ondan sonra çok farm yapmayı düşünmüyorum. Yeterince yaptık. 4 gündür falan böyle bayağı yapıyoruz. Yani 2 saat bile beni sıkıyor. 3 saat 4 saat bile beni sıkıyor. Ama yapacak bir şey yok. İnsanlarla kaynaşıp insanlarla beraber farm atmak eğlenceli. Sohbet ediyorsun. Elin yorulmasına rağmen yine sohbet ediyoruz. Bir şeyler yapıyoruz. Günler geçiyor, söylediğim gibi takılıyoruz. Görevlerimiz sıfırlandı. Bu arada Achievement'ta 2 tane kanadım var arkadaşlar. Tertemiz 2 tane kanat. Bak. Kanadın güzelliğini görüyor musun? Bekle, açıyorum sana şimdi. Var da Payoneer Arena. Geliyorum. 2 tane kanat var.
500 tane adam kes demiş. 500 tane adam kesmişiz. 1000 tane adam kes demiş. 1000 tane adam kesmişiz. 2 tane pırıl pırıl el emeği, göz nuru, kanat var. Bunu da hallederim. Ondan sonra bu da biter. Revenge'da rival alma. Üçüncü kanadımızda alırız. Zaten kendi kanadımızda var şu an. Bu neymiş abi? Defeat Enemy Nation ise Ronakland. Bu Ronakland'da. Ronakland haritası burada açık olmadığı için. Neyse ne arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sizleri öpüyorum. Sohbetli muhabbetli olacağını söylemiştim. Video uzadı diye kızmayın. İlk video uzun yapmadım. Burada amaç benim para kazanmam ya da video atmam değil. Burada amaç sizinle beraber iletişimde kalmam. Yorumları kapalı tutsam da ben sizin Instagram'dan yazdıklarınıza, topluluktan yazdıklarınıza bakıyorum. Yorumları kapalı tuttuğum için hepinizden çok özür dilerim. Ama böyle olması gerekiyor. Ben böyle daha mutluyum. Böyle daha enerjiyim. Video çekesim geliyor. Kendinize iyi bakın. Quest kalkanı haftaya söz veriyorum. Videoda basacağız artı 6'ya ve bu çarı dizdikten sonra bir söz daha veriyorum. 8 Dragon set deneyeceğiz. Set alacağım böyle. 8'e deneyeceğiz. Tertemiz. Takıları ikiledikten sonra. Sağlıcakla kalın.